Selam, selam, selam. Hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Seni iyi gördüm. Oldukça iyi görünüyorsun. Ben bugün böyle biraz daha farklı bir açıyla karşındayım. Bilmiyorum nasıl oldu. Biraz daha hem böyle arkaya derinlik katmak istedim, hem de böyle biraz daha aşağıdan yukarıya kadrajı almak istedim. Anladın sen ne demek istediğimi. Umarım güzeldir. Birkaç video belki böyle çekerim. Böyle yüzüne dokunduğum videolar sanki açı olarak bir tık daha iyi gibi geldi bana. Geldi bana. Konuşamadım. Neyse şimdi onu bunu bırakalım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bunları biliyor musun? Yapıyoruz. Yorumlarda istemiştiniz. Ben de çekmeye karar verdim. Zaten bundan sonra daha yorumlardaki, yani sizin istekleriniz doğrultusunda ilerlemeye karar verdim. Çünkü kendi kafamdaki planla ilerlediğimde ya yine sizin yorumlarınıza, isteklerinize önem veriyorum ama mesela kafamda bir iki video oluyor. Üçüncü video sizin istediğiniz bir video oluyor gibi düşünün. Ama artık daha böyle kafamdaki şeyler nasıl diyeyim olmadığı için, yani ben çekiyorum ya izlenmiyor ya da bilmiyorum algoritma arkaya atıyor da olabilir. Yani çözemedim o işi, o yüzden daha böyle zaten kendime has, güzel ve çok özel bir kitlemin olduğunu hissediyorum ve biliyorum, bunun bilincindeyim. O yüzden hani iki video ya da bir video kendi kafamdakini çekip araya sizinkini, sizin istediğiniz şeyi çekmektense daha böyle yorumlara ağırlık vererek hani bunu çeker misin dediğinizde çekme imkanım varsa çekebileceğimi düşünüyorsam, çünkü her videoyu da hani böyle elverişli olduğumu düşünmüyorum yani. Videoya geçmeden önce ne yapman gerektiğini zaten biliyorsun. Söylemeyeceğim bu videoda. Yaparsan mutlu olurum. Şimdi buraya bazı Notlar aldım. İlginç böyle daha önce duymadığın bilgilerle ilgili. Şimdi onları sana okuyacağım iznin olursa. Evet, geldik. Tam böyle bir sayfa. O zaman başlıyorum. Hatta bunu elimde mi tutayım, buraya koyayım mı? Ya da tutayım elimde. Arada böyle sayfa sesleri falan da yaparım. Ortalama bir insan ömrü boyunca dünyanın çevresini yaklaşık 3 defa dolaşacak kadar yürürmüş. Yani düşünsenize, ömrümüz boyunca dünyanın çevresini yürüyerek 3 defa. Yani bence bunu bilmekte fayda var diye düşündüm. Ortalama dediğimiz için. Neyse, bunun üzerine çok bir şey söylemeye gerek yok. Bazılarının üzerinde duracağım çünkü de. Bunu direkt geçelim. Bu da böyle bir bilgiydi. Alın bu bilgiyi, ne yapıyorsanız yapın dermişim ama bilgi bilgidir her zaman. O yüzden çok sert hapşurmak kaburga kemiklerinizden birini kırabilir. Zaten hapşurmakla ilgili yeterince böyle ne denir, çok fazla bilgi var yani, hapşurduğunda işte şu oluyor bu oluyor gibisinden. O yüzden bence bu da ilginç yani. Hatta bir tane daha var, birazdan geleceğim. O çok daha ilginç. Çok sert hapşurmak kaburga kemiklerimizden birini kırabiliyormuş. Diğerine geçelim. 1960'larda CIA Rus konsolosluklarında casusluk için Akustik Kedicik ismini verdiği programında cerrahi yöntemle kedilerin içine mikrofon, pil ve anten yerleştirerek kedileri dinleme cihazlarına dönüştürmüşler. Yani belki aranızda bunu duyan vardır. Belki hani niye bunu koydun diyen de olabilir. Ben hiç duymadım. İlk defa gördüm, okudum yani. O yüzden hani ilginç geldi bana ve 1960'larda kedilerin içine mikrofon, pil ve anten, hani günümüzde olsa falan 1960'larda diyor yani. O yüzden bence bu önemli bir bilgi. Belki bir yerde bununla ilgili bir soru gelebilir yani. Next diyelim. Dünyadaki insanların 3'te 2'si hiç kar görmemiş. Düşünsenize yani biz Türkiye olarak, Türkler olarak o 3'te 1'lik kısımda yer alıyoruz ve bu bence çok güzel bir şey. Özel bir şey çünkü yani dünya nüfusunun 3'te 2'si kar görmemiş ve burada hani Türkiye'nin konumu, Türkiye'de 4 mevsim yaşanıyor. O yüzden ülkemiz gerçekten her anlamda, yani sadece mevsimsel olarak değil, coğrafi konum olarak da. O yüzden bu bilgiyi de paylaşmak istedim. Şimdi next diyelim. Diğer hapşurmakla ilgili diğer soru, şeye geldik, bilgiye geldik. Her hapşırma anında beyin hücrelerinin bir kısmı ölebilir. Bunu biliyor, yani ben okumuştum, bunu biliyordum. Ama devamına bakın. Aynı zamanda ağzını ve burnunu kapatırsan, aynı anda kapatırsan gözleriniz yerinden çıkabilir. İlginç aslında ama mantıklı da, çünkü o hapşuruk yani içeride kalacak ve hani ağzından çıkamayacak, burnundan çıkamayacak. Hani bazen böyle hapşururken ağzın şey olur da hani burnundan çıkıyor gibi olur ya, o da yok. Hani X'te ne kalıyor geriye? Yani kulaktan da gidemeyeceğine göre çünkü yani gözlerin, yani gözler kolay kolay yerinden çıkabilecek bir şey değil diye biliyorum hani gözlerimiz. Yani çok ilginç. Neyse, next diyelim. Şimdi buradaki bunu siz tamamlayın. O yüzden yazdım aslında ben bunu. Zıplayamayan tek hayvan türü nokta nokta noktadır. Nedir? 3 saniye veriyorum. 3, 2, 1, dıdıt. Belki bazılarınız biliyordur, doğru cevap vermiştir. Evet, cevabı fil. Fil olacak. Zıplayamayan tek hayvan türü filmiş yeryüzündeki. Next diyoruz ve parmak izinde olduğu gibi her insanın dil izi de, dil izimiz de birbirinden farklıymış. Yani bu da çok ilginç. Yani nasıl parmak izimiz varsa dilimizin izi de her insanın kendine özgü olması.
Gerçekten ilginç. Geldik beni en çok yazarken de triggerlayan, aynı zamanda şimdi okurken de böyle bir triggerlanacağım. Yani kötü anlamda. Bir okyanusun en derin yerinde, yani hayal etmek istemiyorum, benim yerime siz hayal edin çünkü buna kısaca değinmek istiyorum. Benim bir okyanus fobim var, yani bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama okyanus denildiğinde veya okyanus canlıları da dahil böyle bir yani kötü hissediyorum, hani böyle bir içimi böyle kötü bir enerji mi diyeyim, yani anlatamam yani, işte yani fobi, yani anladınız, neyse çok uzatmayayım. Aynı zamanda bu şeyde de oluyor. Mesela şeyleri çok istemem. Böyle köpek balığı filmleri falan olur ya, böyle gemicilik, o yani büyük, yani filmin %90'ı 80'i okyanusun üstünde ve altında geçen filmler, denizaltı falan, köpek balıkları falan, işte onlar falan asla izlemem tek başıma. Çünkü bilmiyorum ya, küçükken de böyle şey hatırlıyorum. Okyanusla ilgili, yani yüksek bir yerden düştüğümü rüyamda falan, böyle okyanusa düştüğümü, orada böyle biraz kalıp boğulurken uyandığımı falan, hani olur ya, genelde yüksek bir yerden düşüp böyle tam yere çarptığımızda uyanır falan. Benim de o tarz işte yüksekten düşüp böyle suya düşüp ama suya düşüyorum ve dalıyorum, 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 dalıyorum. Tam böyle nefesim tükeniyor ve uyanıyorum falan görüyordum eskiden belki. Bununla ilgili belki çocukluğuma inmek gerekiyordur. Bilmiyorum. Neyse şimdi bu bilgiye gelelim. Bir okyanusun en derin yerinde demir bir topun dibe düşmesi, tamamen yani dibe çökmesi bir saatten uzun sürermiş. Düşünün, demir bir topun bir saatten daha uzun sürüyor. Yani o kadar derin, o kadar uçsuz bucaksız ve o kadar apayrı bir dünya olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü okyanusun altında, yani en derinliklerinde farklı bir boyut mu diyeyim, farklı bir yer var yani bence. Bilmiyorum, apayrı bir şey yani. Neyse. Geçelim. Çok kalmayalım bunun üstündeki. Bununla ilgili yanlış hatırlamıyorsam bir şey daha var. Şimdi birazdan gelir zaten. Sıradaki tarih boyunca hemen altına yazmışım ya. Bir de arıyorum yani, hemen altında yazıyor burada. Tarih boyunca Yeryüzünde bulunan altın miktarını bir düşünün. Yani buradaki gibi okumayayım, ben size betimleyerek anlatayım. Düşündünüz değil mi? Yeryüzündeki altın rezervesini düşündünüz. Bunun 200 kat daha fazlasının okyanuslarda saklı durmasına ne dersiniz? Ben inanırım, şaşırmam mesela. Neden? Az önce dediğim gibi yani okyanusun en derinliklerinde farklı, bambaşka, keşfedilmemiş böyle yerlerin olduğunu düşünüyorum. O yüzden yani orada çok büyük hazineler de olabilir, bambaşka şeyler de olabilir, keşfedilmemiş. Yani zaten çok fazla okyanus canlısı var keşfedilmemiş, hala keşfedilmeyi bekleyen onların türleri olabilir. Yani olabilir de olabilir, o yüzden bunu da nextleyelim. Evet, şimdi diyet yapanlar için bir dipnot, dip bilgi geliyor. Kereviz yerken harcanan kalori miktarı kerevizin içindeki kalori miktarından fazladır. Yani düşünün, kereviz yerken ki harcadığınız kalori ondan aldığınız kaloriden daha fazla. O yüzden diyet yapan sevgili arkadaşlarıma buradan o diyet listesine mutlaka kereviz koymasını tavsiye ediyorum. Tabii çok fazla seçenek yok ama kerevizle ilgili bir araştırın derim. Bir araştırıp bir bakın neler yapılabilir diye. Çünkü kalorisi yokmuş yani. Yerken ne kadar kalori harcanabilir ki? Yemek yiyorsun yani. O yüzden next diyoruz. Son olsun bu da, sonra kapatayım videoyu. Çoğu arabanın kornası da da diye o korna işte fa notasından çıkıyormuş. Ya deme sen sol falan sanıyordun ama yok, o fa'dan çıkıyormuş bak. Tüm arabaların demiyor ama çoğu diyor herhalde, çoğu demek yani %50'den fazla, %75 falan bence. Evet, bunları biliyor musun? Videom bu kadardı. Eminim aralarında bildiklerin olmuştur. Böyle değişik şeyler duymak, öğrenmek bence hoş bir şey. Çünkü yani insanız sonuçta, böyle bir yerden bir şey duyduğumuzda, en ilgi çekici bir şey duyduğumuzda hemen kulak kabartıp dinleriz falan. Oradan Falan bununla ilgili şeyler konuşulduğunda en azından işte ben duymuştum. Aa, ben bunu bir yerde duymuştum falan deyip hani belki benden duyup aklınıza gelebilir, canlanabilir. Böyle bir ASMR videosu vardı, ben onu istemiştim orada. Temmuz diye bir çocuk vardı ya, böyle hani o bir şeyler okumuştu ya, ondan duydum herhalde falan olabilirsiniz. Evet, şimdi böyle son kez yüzüne dokunarak videoyu kapatayım, kapatayım, kapatayım. Sen de mışıl, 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 mışıl uyu, olur mu? Tamam. Bu açıyı sevdin galiba sen. O yüzden bu açıyla böyle güzel videolar çekelim. Hatta kuaför roleplay'ini ben bu açıdan çekeyim. Bu açı böyle yüzüne dokunduğumda falan. Bir sonraki videoda görüşene dek kendine iyi bak, olur mu?